Türes'e bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte burada olduğum için çok mutlu olduğumu belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Yani Nurullah Bey'e ben de çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Bizim yaptığımız işin işe verdiği değer ve bu kıymetten bahsettiği için aslında ben hem beyefendiyi hem Nurullah Bey'i dinlediğim zaman gerçekten çok iyi bir iş yaptığımıza ben de kanaat getirdim. Yani burada bu kadar güzel ürün var ama lojistik süreçleri, iş yapış süreçleri olmasa, dondurulmuş gıda lojistiği olmasa bu işlerin yapılması maalesef mümkün değil. Bizim burada ne kadar kritik bir iş yaptığımızı ben de tekrar anlamış oldum. Kendi adıma da mutlu oldum. Ve ben biraz kendi şirketimizden bahsetmem gerekirse Akca Lojistik ismiyle müsemma yurt içinde lojistik faaliyetleri yürüten bir şirket. İşimizi üç ana alanda tanımlıyoruz. Birincisi depolama, ikincisi nakliye, üçüncüsü mikro dağıtım. Ve gıda lojistiği yaptığımız için soğuk iklimlendirilmiş alanlarımız mevcut. Burada soğuk alanlar aslında hem serin, soğuk ve donuk olarak üçe ayrılıyor. Aslında bundan da biraz bahsetmek lazım. Serin alanlar artı 18 ve civarındaki alanlar, soğuk alanlar artı 4 ve civarındaki derecelendirme ve donuk alanlarda eksi 18 ve civarındaki derecelendirme. Bizim bu üç farklı katmanda da depolama hizmetlerimiz mevcut. Burada bu depolarımızda müşterilerimize özel çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bahsettiğim gibi yaklaşık 2000 çalışma arkadaşımızla 350 bin metrekare kapalı alanda yapıyoruz bu işleri. Ve bütün depolarımızın dörtte birinde böyle iklimlendirilmiş alanlar var. Ve bu depolarda biz şu anda gıda ve perakende ağırlıklı ürünler depoluyoruz. Burada çikolata, atıştırmalık grubu, kaplamalı ürünler, margarin, dondurulmuş hazır gıda, süt ve süt ürünleri depoluyoruz. Ve bununla beraber buna bağlı olarak nakliye hizmetlerimiz de mevcut. Nakliye hizmetlerimizde günde 500 sefer araç hareketimiz var Türkiye'nin her yerinden ve bu araç hareketlerimizin yarısı iklimlendirilmiş araçlarla yapılıyor. Son iş kolumuzsa mikro dağıtım. Mikro dağıtım da şehir içi son nokta teslimatlar yapıyoruz. Şube teslimatları, çoklu teslimatlar yapıyoruz. Burada da gıda ve perakende ağırlıklı yine çalışıyoruz ve e-ticaret firmalarına hizmet veriyoruz. Burada gıda işin içine girdiği için bütün araçlarımız, 300'ün üzerinde filoda aracımız var. Bütün araçlarımızda iklimlendirilmiş alanlar mevcut. Bunu niye anlatıyorum? Bunlar olmasa bu gıdaya erişim gerçekten mümkün hale gelmez. Yani lojistik şirketleri, işini düzgün yapan firmalar gıda lojistiğinin çok önemli bir parçasını oluşturuyor. Burada çok önemli bir katkı sunuyor. Burada izlenebilirlik, denetlenebilirlik, sistem altyapısıyla işlerin yönetilmesi gerçekten çok önemli.
Burada çarpıcı bir rakam vermek istiyorum. Yani standart donanıma sahip olmayan araçlarla yapılan dağıtım ve nakliye işleri kaynaklı Türkiye'de her yıl 500 bin tonun üzerinde ürün heba oluyor. Ya bu gerçekten çok önemli bir rakam ve memleketimiz açısından büyük bir kayıp. Biz burada ne yapmaya çalışıyoruz?
İsraf.
Bizim WMS dediğimiz depo yönetim sistemlerimiz, TMS dediğimiz nakliye yönetim sistemlerimiz var. Biz bu yönetim sistemlerimizle depolarımızdaki ısı ölçerleri, araçlarda bulunduğumuz data logger'ları entegre bir şekilde çalıştırıyoruz. Çünkü soğuk ürünün, dondurulmuş ürünün, donmuş ürünün şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yani 25 kiloluk bir deterjan depoluyor olabilirsiniz. Bu deterjanın patlamıştır, çatlamıştır, deforme olmuştur. Üreticisinin kalitecileriyle koordineli bir şekilde bunu yeniden paketleyerek dolaşıma sokabilirsiniz. Ama dondurulmuş bir gıdada soğuk zinciri bozarsanız bu ürün komple heba olur. Bunun tekrar dolaşıma girmemesi gerekir. O yüzden dondurulmuş gıdada ya da iklimlendirilmiş üründe hata riskiniz sıfır. Bunun izlenilebilir ve denetlenebilir yapılarca, şirketlerce bu işin lojistiğinin yönetilmesi çok önemli. Çünkü donmuş bir gıdanın, çözülmüş bir gıdanın, sizler bu işin üreticisiniz, çok daha iyi biliyorsunuz.
Biz de bu konudaki mesuliyeti olduğu gibi size devrederekten kendi işimize odaklanma <laughs> imkanı şey yapıyoruz. Hakikaten çok büyük bir risk. Yani bizim sorumluluğumuz, kusura bakmayın girdim, çok önemli.
Estağfurullah.
Yani bizim işimiz tesislerimizden ürünlerimizi üretip depomuza çekip araçlara yükleyene kadar. Bu ta Kanada'ya kadar gittiği de oluyor.
Tabii.
İşte Azerbaycan'a gittiği de oluyor. Yani buradaki mesuliyette bizim becerebileceğimiz, her noktasını bizim düşünebileceğimiz çok büyük bir operasyonu içeriyor.
İstanbul'a da.
O anlamda belki de sayılarının çok daha fazla olması lazım.
Yani burada sağlık ve hijyen koşullarının korunması gerekiyor. Dondurulmuş bir gıda çözünürse ve bir şekilde tekrar dondurulup dolaşıma sokulursa bu insan sağlığını da tehdit eden bir unsur. O yüzden bu konuda çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ve yani Nurullah Bey'in bahsettiği gibi aslında gıda, bu dondurulmuş olsun olmasın, burada bir sürü üretici var, işini çok iyi yapan insanlar var. Ürün üretildikten sonra sofralara gelene kadar tamamen aslında lojistik firmalarına emanet.
Sorumluluğunda.
Sizler üretim malı üretiyorsunuz. O saatten sonra mamulün o tesisten teslim alınması, ortam şartları uygun şekilde depolanması, gelen siparişlere göre ürünlerin hazırlanması, yine iklimlendirilmiş araçlarla sevk edilmesi ve daha sonra varsa son nokta teslimatının yapılması ve varsa yine iade yönetiminin yapılması tamamen lojistik firmalarına emanet. Burada gerçekten çok hassas olunması gereken bir iş yapılıyor ve işini düzgün yapan lojistik firmalarının artması milli gelire, ekonomiye de bir katkı sunacaktır. Bu zayiden de kurtulmamızı sağlayacaktır. Burada yine biraz tarımdan da bahsetmek istiyorum. Meyve ve sebzede de şöyle çarpıcı bir rakam var. Tarladan sofraya diye bir konseptimiz var, değil mi? Yani bütün ürünleri tarladan sofraya kadar bir tedarik zinciri sürecinde yönetiyoruz. Şu anda soğuk zincirin de içinde olduğu, Türkiye'de bu işlerin çok doğru yönetilmemesi kaynaklı maalesef Bir ürün tarladan sofraya gelene kadar %25'i heba oluyor. Yani 1 kilo domatesi tarladan aldığınız zaman bunu 750 gram olarak sofranıza koyabiliyorsunuz. Yani bu gerçekten çok büyük bir kayıp. Burada yapılacak çok küçük iyileştirmeler bize çok önemli katkı sağlayacaktır. Hem ülke ekonomisine hem firmaların gelir kalemlerine çok önemli katkı sağlayacaktır. Bunu da denetlemeyle ve izlenilebilirlikle artırabiliriz. Aslında Türkiye ATP Konvansiyonu'ndan da çok az bahsetmek isterim. Süremi aşıyor muyum bilmiyorum ama.
Pardon, çok özür diliyorum. Çok kıymetli misafirler. Aslında 30 dakikalık süremiz doldu. Fakat anlatmak istenilen şeyler